Lefkoşa Atatürk Stadyumunda Yeni Cami'nin konuğu Doğan Türk Birliği. Maçın hakemi Burak Mandıralı, yardımcıları Ali Eren Orçan, Berk Bağrıkara, Hüseyin Eyüpler, sağ komiseri Ersoy Çetinkaya. Karşılaşmaya Doğan Türk Birliği başlıyor. Mustafa Vardi. İçeri doğru ortası, bir şut. Top dışarı çıktı. Mecdi uzun oynadı. Bili'ye doğru. Kaleci Süleyman Çamlıca. Kaptırılan top. Yeni Cami hata. Uzaklardan bir şut. Kaleci Dursun Cem Ateş. Erhun topun başında. Arka direk. Mecdi direkten döndü. Son anda uzaklaştırıyor Yeni Cami. Mustafa Vardi. Kafayı uzaklaştırmak istedi. Gol pozisyonunda. Bili top hala kendisinde. Bıraktı Erhun'a. Erhun. Erhun. Pozisyondan yararlanamadı Doğan Türk Birliği. Korner atışı kullanıyor. Bir kafa. Seken top dışarı çıktı. Doğan Türk Birliği'nin atakları. Erhun vurdu. Az farkla dışarı çıkıyor. Bir başka Doğan Türk Birliği atağı. Muhittin içeri doğru gönderdi. Arka direkte Jimmy Toure vuramadı. Yeni Cami atağını izliyoruz. Bir kafa dışarı çıkıyor. Korner vuruşu kullanıldı. Billy'nin kafası. Top dışarı çıktı. Billy. Billy çekti topu. Billy içeri baktı. Billy vuruyor. Jimmy Toure topukla vurmak istedi ama Yeni Cami defans uzaklaştırıyor. Erhun, Erhun, Erhun içeri girdi. Jimmy Toure dönerek vuruyor. Süleyman Çamlıca'da kaldı top. Mustafa Vardi. Billy müsait pozisyon. Çekti topu. Gol pozisyonu. Yeni Cami defansı bir kez daha topu uzaklaştırıyor. Billy. Süleyman Çamlıca'da top. İçeride mi dışarıda mı itirazları? Oyun devam ediyor. Erhun. Arapası çok güzel. Muhittin vuruyor ve top ağlarda gol. Muhittin Tümbül. Dakika 45. İşte golcü Muhittin Tümbül'ün golü. Doğan Türk Birliği'nde büyük sevinç. Burak Mandıralı ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor. İkinci yarıya Yeni Cami başladı. Jimmy Toure. Arapası Muhittin. Muhittin. Muhittin vurdu. Az farkla dışarı çıkıyor.
Serbest vuruş. Muhittin topun başında. Muhittin farklı şekilde top out'a çıktı. Yeni Cami ata. Bir kafa ve top ağlarda gol. Harika bir gol. Hüseyin Arifoğlu. Uçarak vuruyor. Golünü böyle atıyor. Muhittin. Kaleci Süleyman Çamlıca. Jimmy'nin şutu az farkla dışarı çıktı. Abubakar. Abubakar. Abubakar son anda müdahale. Dursun Cem Ateş. Uzun bir top. Dursun Cem Ateş için kolay bir top. Ceza sahası. Penaltı diyor maçın hakemi. Mustafa Vardi elini arka cebine attı. Kırmızı kart görüyor. Mehmet Çavuş yerde kalmıştı. Mustafa Vardi kırmızı kart gördü. Direkten top ağlarda gol. Samet Akrep. Dakika 84. Yeni Cami penaltıdan golü buluyor. İşte Yeni Camililerin büyük sevinci. Korner kullanıldı. Karambol devam ediyor. Süleyman son anda yumrukladı. Doğan Türk Birliği atağı. Bir şut. Top dışarı çıkıyor. Kenan topun başındaydı. Süleyman son anda uzandı. Jimmy Ture istediği gibi vuramadı. Bir başka Doğan Türk Birliği atağı. Karambol, Kenan, Mecdi vuruyor. Defans uzaklaştırmaya çalışıyor. Yeni Cami defansı zorlukla pozisyonu uzaklaştırıyor. İtirazlar var bu arada. Uzatma dakikayla alakalı sarı kart çıkıyor Sıdat Devecioğlu'na. Korner atışı kullanılacak. 90+7. Bir kafa ve top ağlarda gol. McDonald Niba. 90+7. Doğan Türk Birliği eşitliği yakalıyor. İtirazlar var bu arada. Maçın hakemi Burak Mandıralı kırmızı kartını çıkarttı Sedat Devecioğlu'na. Ve son düdük geliyor. Lefkoşa Atatürk Stadyumunda Yeni Cami 2, Doğan Türk Birliği 2.